Hayatın ana maddesi olan suyun korunması ve herkese eşit dağılımı için sadece tüketimi ön plana çıkaran faydacı kapitalist yaklaşımlar yerine suya eşit erişim imkanı sağlayacak yeni anlayışlar benimsenmeli ve yeni teknolojiler geliştirilmeli. Çok yakın bir gelecekte tüm dünyanın karşı karşıya kalacağı susuzluk tehlikesi dolaylı da olsa küresel ısınma ve hızlı nüfus artışının bir sonucu olarak karşımıza çıkmakta. İklim değişiklikleri bu oranların dağılımında dünya genelinde çeşitli etkilere sahip. Bu etkilerin başında tatlı su kaynağı olarak görülebilecek olan kutup buzullarının küresel ısınmanın etkisiyle eriyerek denizlere karışması gösterilebiliyor. Ayrıca sıcaklığın artmasıyla buharlaşan tatlı suyun atmosferde birikmesi ve ani soğumaların yaşandığı dönemlerde aşırı yağışlar şeklinde yeryüzüne inmesi de önemli bir doğal felaket olan sellere sebep olmakta. Bugün dünya nüfusunun üçte biri tatlı suya erişimde sıkıntı çekiyor. Acil olarak tedbir alınmazsa iki bin otuz yılında bu oranın toplam nüfusun üçte ikisine ulaşacağı tahmin ediliyor. Özelleştirmeler sonucunda suyun kullanımının belirli ülkelerin tek eline geçmesi durumunda zaten orantısız azalan yeryüzündeki tatlı su kaynakları gerek gelişmekte olan gerekse geri kalmış ülkelerin suya erişim konusunda büyük sıkıntılar yaşamasına sebep olacak. Yine su sıkıntısı çekilen ülkelerde çeşitli bulaşıcı ve salgın hastalıkların yaygınlaşması insanlığı önü alınamaz bir kabusa sürükleyebilecek. En ciddi felaket senaryolarından biri de çok yakın bir gelecekte patlak vermesi beklenen su savaşları. Avrupa'nın ortasından geçen ve on dokuz Avrupa ülkesi tarafından paylaşılan Tuna Nehri ve on bir Afrika ülkesi tarafından paylaşılan Nil Nehri örnekleri üzerinden düşünülecek olduğunda çıkabilecek savaşın boyutlarını tahmin etmek çok da zor değil. Yeryüzünde çok sayıda ülke tarafından paylaşılan nehirlerdeki suyun artan tüketimi karşılayamaması, gelecekte su sorunu üzerine çıkması beklenen savaşları daha da olası hale getirmekte. Aynı tehlike Fırat ve Dicle gibi nehirlerini Güneydoğu komşularıyla paylaşan Türkiye için de geçerli. Çok yakın bir gelecek için öngörülen bu büyük tehlike bütün insanlığı tehdit ediyor. Bir yandan da havalar ısınmaya başlıyor, su tüketiminin artacağı günler de yaklaşıyor. Yağmurlar azalacağı ve barajlardaki doluluk oranının da düşeceği için su tüketiminde tasarruflu olmak daha da önem kazanıyor. Doğal kaynakların hızla tükendiği dünyamızda tüketim alışkanlıklarını değiştirmek önem kazanıyor. Sıcak havaların yaklaşmasıyla birlikte su tüketiminin de artacak olması tasarruf yöntemlerinden haberdar olmamızı gerektiriyor. Su kaynaklarının gitgide azalması sonucu kuraklık önemli bir sorun haline geldi.
Bilinçli tüketimle hem tasarruf sağlamak hem de enerji kaynaklarını korumak mümkün. Beyaz eşya firmaları artık su tüketimini azaltan ürünler tasarlıyorlar. Siz de su tasarrufu için evinizde küçük önlemler alabilirsiniz. Neler yapılabilir? Şimdi onlara biraz bakalım. Meyve sebzelerinizi akan suyun altında yıkamak yerine bir kapta su içinde bekletin. Üstelik daha sonra bu suyu çiçeklerinizi sulamak için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ellerinizi yıkarken, dişlerinizi fırçalarken ya da tıraş olurken musluğu kapalı tutabilirsiniz. Arabanızı temizlemek için su yerine kuru bir bezle silmeyi tercih edebilirsiniz. Eğer yıkamanız gereken kirler varsa profesyonel araba yıkayan firmalara gidebilirsiniz. Son teknolojiyle üretilen, az su ve elektrik harcayan çamaşır ve bulaşık makinelerini tercih edebilirsiniz. Yoğun kıvamlı, çözücü deterjan ve sabun kullanımını sınırlayabilirsiniz. Böylece durulamak için gereğinden fazla su kullanmamış olursunuz. Bataryanıza debi düşürücü taktırabilirsiniz. Sifon sisteminizi çift kumandalı bir sistemle değiştirebilirsiniz. Su tesisatınızı düzenli olarak kontrol ettirebilirsiniz. Tasarruf bilincinin geliştirilebilmesi için günlük alışkanlıkların değiştirilmesi gerekiyor. Basit ama oldukça etkili olan bu yöntemlerle evlerinizde de su tüketimi konusunda tasarruf sağlayın, kuraklığın engellenmesine destek verin.